Geceler sensizliği daha çok hatırlatıyor bana. Mezar gibi soğuk oluyor sensizlik. En küçük zerreciklerin bile her birinden sen düşüyorsun tavandan yüzü aşağı. Tutmak istiyorum, hiç zaman tutabilmeyeceğimi bile bile. Zerre zerre kaçıyorsun benden, uzaklaşıyorsun adım adım. Yetişebilmiyorum benim olacak sensizliğe. Her şey seni benden alıp da götürüyor. Ayrılıkların bitmeyeceği yere. O yerde her şey suskun, her şey renksiz, hayatı manasız kılan her şey orada saklı. Ben düşünemezdim sana böyle aşık olacağımı, böyle seveceğimi, kendimi böyle yakacağımı düşünemezdim. Hayat bu işte. Ne vereceğini bilmek olmaz ki. Şimdi her şey sensizlik kokuyor. Ne acı biliyorum ne de ki şirin. Bir tadı kalmamış yiyeceklerimin. Her yerde sen varken hiç yerde bulamıyorum seni. Seni öyle kaybolmuş sanki kimse bilmez yerini. Artık hiçbir şey öncesi gibi olmayacak. Ne şiirleri aynı hevesle okuyabileceğim, ne de şarkıları dinleyebileceğim aynı hevesle. Yalnızlığımla baş başa kalacağım. Sensizliğimi yana yana yaşayacağım. Ben hayattan fazla şey istememiştim. Bir sen ol yeter demiştim. Ancak hayat seni de bana çok gördü. Ve o gün, bugün benim için hayat da öldü. Ancak ölmeyen bir tek, bir tek sen varsın aşkım.